Bugün Türkçe dersimizde alfabetik sıralama konusuyla ilgili tekrar çalışması yapıyoruz. Türkçe defterlerimizi ve kalemlerimizi hazırlayalım. Çalışmamızda her doğru yanıtınızı beş puan üzerinden hesaplayabilirsiniz. Hazırsanız başlayalım. Kelimeleri sözlük sırasına göre sıraladığımızda hangi kelime birinci sırada yer alır? Cevabımızı defterimize yazalım. Daha sonra kontrol edelim. Cevabınızı verdiyseniz kontrol ediyorum. Otobüs kelimesi birinci sırada yer alması gerekiyordu. Yeni çalışmamız, kelimeleri sözlük sırasına göre sıraladığımızda hangi kelime birinci sırada yer alır? Cevabınızı verdiyseniz kontrol edelim. Bilgisayar kelimesi birinci sırada yer alması gerekiyordu. Yeni sorumuz. Kelimeleri sözlük sırasına göre sıraladığımızda hangi kelime birinci sırada yer alır? Cevabınızı verdiyseniz kontrol edelim. Mars kelimesi birinci sırada yer alması gerekiyordu. Yeni sorumuz. Kelimeleri sözlük sırasına göre sıraladığımızda hangi kelime birinci sırada yer alır? Cevap verdiyseniz kontrol edelim. Kalem kelimesi birinci sırada yer alması gerekiyordu. Yeni sorumuz. Kelimeleri sözlük sırasına göre sıraladığımızda hangi kelime birinci sırada yer alır? Cevap verdiyseniz kontrol edelim. Oyun kelimesi birinci sırada yer alması gerekiyordu. Yeni sorumuz. Kelimeleri sözlük sırasına göre sıraladığımızda hangi kelime birinci sırada yer alır?
Cevabınızı yazdıysanız kontrol edelim. Gül kelimesi birinci sırada yer alması gerekiyordu. Yeni sorumuz. Kelimeleri sözlük sırasına göre sıraladığımızda hangi kelime birinci sırada yer alır? Cevabınızı verdiyseniz kontrol edelim. Aslan. Aslan kelimesi birinci sırada yer alması gerekiyordu. Yeni sorumuz. Kelimeleri sözlük sırasına göre sıraladığımızda hangi kelime birinci sırada yer alır? Yazdıysanız kontrol edelim. Ceviz kelimesi birinci sırada yer alması gerekiyordu. Yeni sorumuz. Kelimeleri sözlük sırasına göre sıraladığımızda hangi kelime birinci sırada yer alır? Cevap verdiyseniz kontrol edelim. Fare kelimesi birinci sırada yer alması gerekiyordu. Son sorumuz. Kelimeleri sözlük sırasına göre sıraladığımızda hangi kelime birinci sırada yer alır? Cevabınızı yazdıysanız kontrol edelim. Eldiven kelimesi birinci sırada yer alması gerekiyordu. Bugünkü Türkçe çalışmamızı tamamladık. Şimdi sıradaki dersimiz matematik dersi için hazırlık yapabilirsiniz. Bugün matematik dersimizde zamanı ölçme konusuna devam ediyoruz. Bugün çeyrek saatler hakkında konuşacağız. Hazırsanız başlayalım. Zamanı ölçme neydi hatırlayalım. Zamanı ölçmek için kullandığımız araç saattir. Kadran saatin üzerinde sayıların bulunduğu alandır. Akrep kısa olan koldur, saati gösterir. Yelkovan uzun olan koldur, dakikayı gösterir. Biz bu saatlere analog saat diyoruz. Bir de kullanılan dijital saatler vardır. Dijital saatlerde sıfır dokuz otuz şeklinde ilk sayı saat, ikinci sayı ise dakikayı gösterir. Saatlerimizi hatırladık. Analog saatlerde sayıların arası beş dakikadır. Yani yelkovan on ikiden birin üzerine gelinceye kadar beş dakika süre geçmesi gerekir. Şimdi saatlerin arasındaki beş dakikayı sayarak bir günde kaç dakika olduğunu bulalım.
beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli, elli beş, altmış. bir saat altmış dakikadır. Yani yelkovan on ikiden başlayıp bir tam tur yaptığında tekrar on ikiye geldiğinde bir saat olmuş olur. Ve bu süre altmış dakikadır. Her sayının arası beşer dakika olduğu için beşer beşer ritmik saymayla bunu bulabiliriz. Şimdi sayıların dijital saatteki dakika karşılıklarına bakalım. Yelkovan tam on ikiye gösterdiğinde tam saat olarak okuyorduk. Dijital saatlerde ise dakika kısmı sıfır sıfır yazdığında yine tam saat olarak okuruz. Yelkovan üçü gösterdiğinde çeyrek geçiyor olarak söylüyoruz. Ve dijital saatlerde dakika kısmı on beş yazdığında çeyrek geçiyor olarak okuruz. Yelkovan altıyı gösterdiğinde yarım saat oluyordu ve buçuk olarak okuyorduk. Dijital saatlerde ise dakika bölümünde otuz yazdığında buçuk olarak okuyoruz. Yelkovan dokuzu gösterdiğinde çeyrek var şeklinde okuyorduk. Dijital saatlerde ise dakika bölümünde kırk beş yazdığında yine çeyrek var şeklinde okuruz. Şimdi çeyrek saatleri birlikte öğrenelim. Yelkovan üçü gösterdiğinde akrebin gösterdiği sayılar çeyrek geçiyor olarak okunur. Akrep ikiyi gösteriyor. Yelkovan üçü gösteriyor. O zaman biz saat ikiyi çeyrek geçiyor şeklinde okuruz. Bir de dijital saat üzerinde okuyalım. Dijital saati yazdığımızda sıfır iki on beş şeklinde yazmalıyız. Çünkü üç sayısının dakika karşılığı on beşti. beş, on, on beş. Yine biz de dijital saatlerde on beş dakikası çeyrek geçiyor olarak okunur demiştik. O halde dijital saatte de saat ikiyi çeyrek geçiyor. Dakika bölümünde on beş yazdığı için çeyrek geçiyor ifadesini kullanıyoruz. Bir de tam tersine bakalım. Yelkovan dokuzu gösterdiğinde akrebin gösterdiği sayının bir sonraki sayı ile çeyrek var olarak okunur. Ne demek istediğini şekilimizden bakalım. Akrep iki ile üçün arasında. Yelkovan dokuzu gösteriyor.
O halde biz bu saati bir sonraki saati söyleyerek okuruz. Saat üçe çeyrek var. Çünkü saat ikiymiş. Artık üçe geliyor. üçe gelmesi için de on beş dakika gerekli. beş, on, on beş. on beş dakika sonra saat üç olacak. Biz saat üçe on beş var şeklinde de söylenebilir. Ama çeyrek saatlerde yaygın kullanım saat üçe çeyrek var şeklinde söyleriz. Bir de aynı saatimizi dijital saatten bakalım. Saatimiz sıfır iki, dakikamız kırk beş. Hatırlayalım. Beşer beşer saatimizi saydığımızda dokuz sayısının karşılığı kırk beşinci dakikaya geliyordu. O yüzden dakika bölümünde kırk beş yazmalıyız. Saatimizi okuyalım. Dijital saatlerde kırk beş dakikası bir sonraki saate çeyrek var olarak okunur. Yani saat üçe çeyrek var. Saat ikiymiş. Tekrar edelim. üçe geliyor. Yani üç olmasına on beş dakika var. Biz bu saati saat üçe var, çeyrek var şeklinde okuruz. Şimdi örneklerimizi inceleyelim. Akrep yediyi gösteriyor. Yelkovan üçü gösteriyor. Saatimizi okuyalım. Yelkovan üçü gösterdiği için çeyrek geçiyor ifadesi kullanmamız gerekir. O halde saat yediyi çeyrek geçiyor. Aynı saati dijital saat üzerine bakalım. Saat sıfır yedi on beş şeklinde yazılır. Ve saat yediye çeyrek geçiyor şeklinde okumalıyız. Çünkü dakika bölümünde on beş var. Diğer örneğimizi inceleyelim. Akrep beş ile altının arasını gösteriyor. Yelkovan dokuzu gösteriyor. Bu saatimizi okurken biz yelkovan dokuzu gösterdiği için çeyrek var şeklinde söylemeliyiz. Burada saat beş ile altının arasında akrepimiz. Yani saat beşmiş ama artık altı olacak. on beş dakika sonra altı olacak. O yüzden biz burada var ifadesini kullanmalıyız. Burada saat altıya çeyrek var. Daha altı olmamış ama altı olmasına on beş dakika var anlamına geliyor. Aynı saati dijital saat üzerinden bakalım. Yazarken sıfır beş ve dakikası kırk beş olarak yazmamız gerekir. sıfır beş kırk beş okunurken saat altıya çeyrek var şeklinde okunur. Şimdi matematik defterlerimizi ve kalemlerimizi hazırlayalım. Hazırsanız çalışmalarımıza başlayalım. Saatin kaç olduğunu defterimize yazalım. Ekranda gördüğünüz saatin dakikasını da dikkate alarak kaç olduğunu defterimize yazalım. Cevabınızı yazdıysanız ikinci sorumuz. Saatin kaç olduğunu defterimize yazalım.
Cevabınızı yazdıysanız üçüncü sorumuz. Saatin kaç olduğunu defterimize yazalım. Cevabınızı yazdıysanız dördüncü soru. Saatin kaç olduğunu defterimize yazalım. Beşinci sorumuz. Saatin kaç olduğunu defterimize yazalım. Altıncı sorumuz. Saatin kaç olduğunu defterimize yazalım. Yedinci sorumuz. Saatin kaç olduğunu defterimize yazalım. Sekizinci sorumuz. Saatin kaç olduğunu defterimize yazalım. Dokuzuncu sorumuz. Saatin kaç olduğunu defterimize yazalım. Onuncu sorumuz. Saatin kaç olduğunu defterimize yazalım. Cevabınızı yazdıysanız bugünkü matematik çalışmamızı tamamladık. Şimdi sıradaki dersimiz sözlük çalışması için hazırlık yapabilirsiniz. Sözlük ve atasözü çalışmamız için sözlük defterlerimizi hazırlayalım. Hazırsanız bir kelimemize bakalım. Şilte. Şilte kelimesinin anlamını Türkçe sözlüklerimizden bulalım ve sözlük defterimize yazalım. Şilte kelimesinin anlamını sözlük defterlerinize yazdıysanız bir atasözümüze bakalım. Davulun sesi uzaktan hoş gelir. Atasözünün anlamını araştıralım. Türkçe defterimize yazalım.
Cevabınızı yazdıysanız bugünkü çalışmalarımızı tamamladık. Gün içinde yaptığınız çalışmaların fotoğraflarını bana gönderebilirsiniz. Yaptığınız çalışmaları bugünün tarihini yazmayı unutmayın. Yeni bir derste görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.